Uzaktan eğitim sisteminin avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Şimdi uzaktan eğitim sistemi artık hayatımızın bir parçası. Zaten biz de hem veren ya da alan olarak mutlaka bilginin beyne aktarılmasını sağlayan bir eğitim öğretim şekli. Aslında biz bunları yıllardır eğitim fakültelerinde falan da gördük. Master yaparken de gördük. Ama inanın bunların içinde hiçbirinde uzaktan eğitim sistemi yoktu. <laughs> Yani onu söyleyeyim. İşin gerçeği. Yani bu yeni bir model. Peki şunu sorabilir. Aslında şuradan olaya bakabiliriz. Hani faydalı mı zararlı mı meselesinden ziyade mutlaka her şeyin faydası vardır ama bu faydanın tabii azlığı ya da çokluğunu belki de konuşmak lazım. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Yıllardan beri televizyonlarda ya da sizler YouTube kanalında birçok şey dinliyorsunuz. Birçok şey hatta seyrediyorsunuz. Hatta eminim birçok komedileri falan da seyrediyorsunuz. 3 dakikalık, 5 dakikalık. Fakat bir yere geldiğiniz zaman, konu açıldığı zaman ya evet ya çok komikti ne demişti falan deyip böyle kafanızı karıştırıyorsunuz. Bir türlü hatırlayamıyorsunuz. Ya da bir tane film seyrediyorsunuz. Evet onu çok seyretmiştim, sevmiştim. Ya oynayan kişinin adı neydi falan diyorsunuz. Yalnızca o 2 saatlik film döneminde 2 tane ya da 3 tane asıl mevzuyu hatırlıyorsunuz. Ve eminim çok sevdiğiniz halde aynı filmi birkaç defa seyretmiş olabilirsiniz. Mesela ben öyle yapmıştım. Yani Matrix'i çok sevmiştim. O zamanlar 2000'li yıllardı biliyorsunuz. Herhalde bir 5 defa seyretmişimdir. Enteresan bir şey. O kadar bana heyecan veriyordu. Yani tekrar ediyorum dikkat ederseniz. Bir daha bir daha seyrediyordum. Buradan şunu demeye çalışıyorum. Tek taraflı olan, yani bilgiye maruz falan kaldığınız zaman dışarıdan herhangi bir şeyle, film de olsa, isteğe bağlı da olsa ki hiç kimse size film seyretmek oturtmuyor zorla. Ya da size hiç kimse herhangi bir şeyi dinlemek için tuşa basıp da önünüze falan da vermiyor. Siz kendi kendinizi seyrediyorsunuz. Bakın ilgi var, alaka var, motivasyon var. Ama buna rağmen çok az bilgilerin beynimizde kaldığını görüyoruz. Çünkü beyin böyle çalışmıyor. Beyin tek taraflı aktarmakla çalışmıyor. Tek taraflı geldiği zaman beyin bunu nasihat gibi algılıyor. Zaten bilimsel araştırmalarda bunu söylüyor ki, bu çok net bir ifade. Uzaktan offline eğitimin katkısı, daha doğrusu bilgi aktarıldığı zaman beyinde kalma miktarı maalesef maalesef üzgünüm %8'i geçmiyor. Dolayısıyla bu aslında isterseniz uzaktan eğitimin belki de en kötü tarafı. Yani size 100 bilgi veriliyor, siz onu tek taraflı maruz kalıyorsunuz ve aldığınız %8'den fazla değil.
Şöyle bir avantaj var tabii. Yani sonuçta bir sınav olacak sene sonu geldiği zaman. Bütün Türkiye'dekiler aynı duruma tabi tutulduğundan dolayı aslında adillik bozulmuyor işin gerçeği. Bu bir avantaj gibi görünüyor. Yani bu şunu demeye çalışıyorum. Uzaktan eğitim ya da işte bir video eğitimden bahsediyorum. Diyarbakır'daki ile İstanbul'daki ya da Tekirdağ'daki ile işte Van'daki öğrenci aynı bilgileri alıyor. Bu bağlamda ikisi de %8 faydalanıyor demektir. Akılda kalma anlamında falan söylüyorum. Yani öğretmenin kişisel yeteneğine falan bağlı kalmıyorsunuz. Ve aynı kişiden dinlemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla aslında bu Türkiye'deki herkesi eşitliyor. Bilgiye maruz kalmayı eşitliyor anlamda söyleyebilirim. Aslında bu çok ciddi bir avantaj. Bakın %8 almak çok dezavantaj ama bütün Türkiye'dekilerin aynı şahıstan eğitim almış olması eşitlik olarak çok avantaj olduğunu söyleyebilirim. İşte burada fark atmak için yapmamız gereken bazı şeyler var. Bir kere asla aklınızdan şunu çıkartmayın. Offline eğitim yapılırken, yani dijital eğitim yapılırken, dışarıdan eğitime maruz kalırken yapacağınız şey şu. Hangi konuyu anlatılacaksa bir gün öncesinden ya da sabahtan o konunun mutlaka kitabını okumak zorundasınız. Yani alacaksınız elinize, o kitabı okuyacaksınız. Diyelim ki tarihten Osmanlı döneminden bahsediliyor diyelim. Ya da işte Sümerler ya da Lidyalılar anlatılacak diyelim o gün derste. Ya da matematikten işte fonksiyonlar, limit, türev, integral diyelim, hiç fark etmez. Daha öncesinden dersinize çalışırsanız, yani belleğinizi hazır hale getirirseniz, işte o zaman dinlediğiniz her şeyin akılda kaldığını ve anlam oranının %8'den %80'e çıktığını göreceksiniz. Bu en önemli mevzudur. Bunu avantajlı hale getirmek size bağlı. Hatta şunu çok duyarsınız. Bazı filmler var biliyorsunuz. Kitapları da var, filmleri de var. Herkes şunu söyler. Kitabını okumazsan filmini anlayamazsın derler. Kitabını okuduğunuz zaman filmi anladığınızı göreceksiniz. Beyin böyle çalışır. Önce hayal kurmanız gerekir okuyup. Çünkü görsellik hayal kurmayı engeller. Dolayısıyla derinliğe dalamayabilirsiniz. Önce kitabı okuyacaksınız, konuları okuyacaksınız, dersinize çalışacaksınız. Daha sonrasında videonun başına geçeceksiniz ve dinleyeceksiniz. İşte bu sefer normal öğretmenin aktarımından çok daha verim aldığınızı göreceksiniz. O yüzden bu da dezavantajı avantaja çevirmek için bence önemli bir fırsat diye düşünüyorum. Hepinize başarılar dilerim. Bu da burada kalsın bakalım.